Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 3D text intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Yapacağımız video aynen şu şekilde olacak. Arkadaşlar, bu arada Element bir plugin. Bu plugin'i indirmek için Discord sunucumuzda ticket açarak plugin almak istiyorum diyebilirsiniz. Bu kadar basit. Yetkililerimiz size zaten iletecektir. En geç 10 dakika içerisinde elde etmiş olursunuz zaten. Bu arada videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Shopier'de satışlar yapmaya başladık. Daha yeni yeni ekliyoruz. Sıfırdan başladık. Benim YouTube takipçilerime özel RV15 diye bir kod oluşturduk. Satın alım yaparken RV15 kodunu kullanırsanız %15 indirim kazanıyorsunuz. 150 TL ve üzerinde kod tabii ki. Yani daha bir sürü şey ekleyeceğiz. Ekledikçe siz de yararlanabilirsiniz. Tüm tasarımlar özgün. Arkadaşlar, burada gözüken görseller sadece birer örnek. İsteğinizi bize iletiyorsunuz. Biz sizin istediğinize özgün bir tasarım yapıp size gönderiyoruz. Bu kadar basit. Fiyatlarımız da ona göre uygun zaten. Bir de indirim kodları da oluşturuyoruz. O zaman lafı uzatmadan videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle Element 3D'yi kuracağız. Çünkü bunu kurmazsak plugin'i kullanamayız. Öncelikle RAR dosyamızı açıyoruz. RAR dosyamızın içindeki bu dosyayı dışarıya aktarıyoruz. RAR dosyasının içindeki dosyayı dışarıya çıkarttıktan sonra bu dosyayı açıyoruz. Ve içindeki diğer dosyayı da açıyoruz. Bu setup exe'yi kuruyoruz. Burada direkt next next yaparak kuracağız. Burada erase diyoruz. Burada kurmak istediğiniz sürümü seçiyorsunuz. Ben 2024'de kuracağım. Gerçi bende kurulu. Install diyorsunuz, zaten direkt yükleniyor. Eğer burada sürümünüz gözükmüyorsa Custom diyorsunuz, Plugin Paths diyorsunuz. Buradan Adobe 2024 bu. Bu kadar. Custom Path'te de bunu kuruyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi siz bunu kurarsınız. Direkt After Effects'e geçiyorsunuz. Bundan sonra başka bir işlemimiz kalmıyor. O zaman After Effects'ten devam ediyoruz. Arkadaşlar, şimdi bir proje açıyoruz. Projeyi nasıl açacağınızı biliyorsunuz zaten. Bu arada Valorant Edit nasıl yapılır bilmiyorsanız sağ üstte edit nasıl yapılır videolarını bıraktım. İki videoyu da sırayla izleyerek edit bilgisi sahibi olabilirsiniz. Biri çok böyle yarım yamalak programı öğrettiğim bir video. İkincisi daha detaylı editin nasıl yapılacağını gösterdiğim bir video. Arkadaşlar, bu arada ikinci video 2025'e uygun. 2025'e uygun olmayan versiyonu, daha düşük versiyonlara uygun olanı için de başka bir video çekeceğim. Bunu da beklemede kalın. Projemizi açıyoruz. Direkt projemizi açıyoruz. Bizim için 5 saniye olsa yeterli. Sonra bu full yazan yeri third'e çekiyoruz ve ekrana bir yazı yazıyoruz. Mesela Rodi Edits. Buna bir de font çekelim bir tane. Mesela nasıl bir font olsun? Şöyle bir font seçtim. Nasıl olacak bilmiyorum. Yani harfler çok dip dibe ama sorun olacağını zannetmiyorum. İnşallah olmaz. Bir tane solid açıyoruz. Ardından solid'e element efektimize atıyoruz. Ardından custom layers kısmından custom text and mask kısmına geliyoruz. Buradan path layer 1'e none yazan kısma textimizi seçiyoruz. Ardından bu textimizin gözünü kapatıyoruz. Sonra scene setup diyoruz. Ardından yukarıda extrude diye bir kısım var. Bu kısma bir kere tıklıyoruz. Yazı efektimiz 3D bir şekilde geldi. Bu gördüğünüz text'e efekt ekleyeceğiz. Onu nasıl yapacağız? Buradan presetlere geliyoruz. Physical diyoruz. Mesela şöyle bir efekt var. Çift tıklayarak ekleyebilirsin. Efekt bulunmakta. Buradan Bevels'a gelip bu tarz efektler elde edebilirsiniz. Mesela içinin boş olmasını istiyorsanız şu şekilde. Bir sürü tarz var. Veya herhangi bir ekran görüntüsünün burayı yansıtabiliriz. Burada kendinize göre bir seçim yapacaksınız. Buradan ben birincisini seçiyorum. Buradan da Chrome'u seçiyorum. Aynen şu şekilde bir görsel oluyor. Ardından bunu okeyliyorum. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi textimiz geldi. Ardından grup 1'e tıklıyoruz. Particle Look, ardından Multi Object. Bunu açtığımız zaman gördüğünüz üzere bir sürü seçenek açılıyor bize. Mesela yukarı aşağı yapmamızı sağlıyor. Bu sağ sol yapmamızı sağlıyor. Her harfi farklı değiştiriyor. Bu her harfi çapraz bir şekilde çevirmemizi sağlıyor. Bu da random çeviriyor. Bu harflerin arasını açıyor. Buna bir animasyon yapacağız. Animasyon yapıp efektlendireceğiz. X'i açıyoruz, Y'yi açıyoruz, Z'yi açıyoruz, bunu açıyoruz, buna hepsini açıyoruz. Öncelikle bunu tam olarak yatay hale 90 dereceye getiriyoruz. Ardından bunu tam tersine çeviriyoruz. Bunu da 90 derece açıyla döndürüyoruz. Bunu da 180 dereceden istediğimiz ayara getiririz. Bunu da birazcık açıyoruz. 2 ideal bence. Çok açalım arasını. İkinci saniyeye getiriyoruz. İstediğimiz ayarı yakalamak için hepsini önce bir sıfıra çekiyoruz. Ki rahat bir şekilde ne yaptığımızı görelim. Şimdilik böyle gözüküyor. Şimdi biz animasyonumuzu burada bırakmak istemiyoruz. Mesela benim textimin arası birazcık açık kalsın. Öncelikle şu şekilde birazcık eğimler olsun. Birazcık kısabiliriz. Şu şekilde eğimleri olsun. Birazcık daha açalım. Şu şekilde bir eğim sağlayalım. En sona kadar da birazcık daha açılsın. Şu şekilde. Efektimiz aynen şu şekilde olacak. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi güzel bir görsel elde etmek için bizim bunu grab yapmamız gerek. Grab nasıl yapacağız? Tüm bu keyframe'leri seçiyoruz. Bunların her birisinin ismi keyframe. Bunları seçtikten sonra klavyemizden F9 tuşuna basıyoruz. Eğer %60'lı klavye kullanıyorsanız FN F9 yapmanız gerek. Ardından bu solda görmüş olduğunuz Graph Editor sembolüne tıklıyoruz. Karşımıza böyle bir şey geldi. Buradan bunu açıyoruz. Hepsini en sola çekiyoruz. Ardından bunu düşürelim. Mesela burada düşsün bu. Pozisyonumuzdan açıyoruz. En sona götürüyoruz. Bunu böyle aşağıya çekiyoruz. Kadrajdan çıkacak kadar. Bu şekilde. Ardından gerçekçi olması adına buna bir rotasyon vereceğiz. Mesela şu şekilde bir rotasyon olacak. Bunları da böyle koyuyoruz ve keyframe'lerimizi seçip F9 diyoruz ve Graph Editor kısmına gönderiyoruz. Ardından bunları en sola, bunları da birazcık en sola çekiyoruz. Mesela çok gerçekçi durmadı gibi. Bunu nasıl yapabiliriz? Bu şekilde köşelerden birazcık daha şöyle açabiliriz. Aslında birazcık daha hızlı bitebilir. Bu şekilde birazcık daha yavaş gelebilir. Bu grafler deneye deneye olan şeyler. Mesela pozisyondan birazcık daha aşağıya alırsak bunları daha estetik bir görüntü elde ederiz bence. Ardından bunların şekilde şu keyframe'lerini yapıştırıyoruz ve Bunlar sona doğru birazcık daha açılacaklar. Mesela ne kadar? Birazcık daha eğilecek, birazcık daha dönecek, bu da birazcık daha şöyle dönecek. Bunların da keyframe'lerini ayarlıyoruz hemen. Şunları böyle shift'e basarak da tek tek seçebilirsiniz. Şu ortadakini almamak için böyle yaptık. Şu ortadakini silebiliriz gerçi. Onunla hiç işimiz yok. Bu şekilde grafiklerini tekrardan yapıyoruz. Bu şekilde birazcık daha kısabiliriz. Tam bir düşme animasyonu oldu bence. Ama şu dönen kısım bana çok gereksiz geldi. Yani şu üçüncü kısım, şu kısım. Bu olmasa daha iyiydi gibi geldi. Bu şekilde daha şık bir estetik bir görüntü elde etmiş olduk. Buna birazcık daha güzel bir görsel vermek için Deep Glow kullanacağız. Böyle birazcık parlaklığı olacak. Bu şekilde birazcık daha parlatabiliriz. Aynen bu şekilde. Ardından bunun görsel başlangıcını Luma, şu S-Dissolve Luma efektiyle süslendirebiliriz. Arkadaşlar yapacağımız şey bu kadardı. Aynen bu şekilde gözüküyor. Bence çok hoş ve soft bir intro oldu. Eğer bunu birazcık daha böyle şahlandırmak isterseniz RSMB ekleyebilirsiniz. Arkadaşlar evet, RSMB eklerseniz de şöyle akıcı bir görsel elde etmiş olursunuz. Yani bu tamamen bir örnek. Benim yaptığım her şeyi yapmak zorunda değilsiniz. Kendi kafanıza göre yapmanız sizin için daha iyi olur. Bu sadece deneme amaçlı yapılan bir video. Yani denemeniz amaçlı yapılan bir video. Bu tarz introları yapmadan önce deneyebilirseniz sizin için daha iyi olur. Farklı fontlar bulabilirsiniz. Farklı şeyler deneyebilirsiniz. Bu arada orijinal Creative Cloud'a sahipsiniz. Stok ve market kısmına gelip 3D'den istediğiniz şekilde 3D elementleri indirip kullanabilirsiniz. Burada bir sürü yüzey, sonra çalışma var. Yani istediğinizi kullanabilirsiniz. Işık olsun, o olsun, bu olsun. Yani her şey var burada. Bir sürü efekt var. Bir sürü tarzı var. Bunları da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bu arada burada 3D modüller de var. Eğer videonuzda kullanmak isterseniz 6000 modülden birisini tercih edebilirsiniz. Arkadaşlar Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bana zamanınızı ayırdığınız için. Sizden ricam kanala abone olup videoma like atarsanız çok mutlu olurum. Bu linkten de Discord sunucumuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda dediğim gibi RV Studio'dan da alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Şu anda 3 ürün olduğuna bakmayın. Daha bir sürü ürünümüz gelecek. Ekledikçe ekliyoruz. Eğer bir firma sahibiyseniz veya bir firmanız varsa size özel logo, kartvizit, antetli kağıt, kurumsal dosya gibi bir sürü ürünlerimiz de eklenecek. Yavaş yavaş hepsini ekliyoruz. Bu videolarla, <clears throat> video editörlüğüyle ilgileniyorsanız eğer arayacağınız yer Shopier değil, bizim Discord sunucumuzdan bize ulaşmanız olacaktır. Lafı da çok dolandırmak istemiyorum. Dediğim gibi plugin'i indirmek için Discord sunucuma katılıp ticket açıp plugin'i istemeniz yeterli. Zaten 10 dakika içerisinde size verilecektir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.